Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi yumuşacık, nar gibi de kızaran şahane bir tencerede tandır tavuk tarifim var. Tandır tadında tencerede tavuk için öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Bunun için de bir yemek kaşığı kadar yoğurt var. Kabımıza onu alıyorum. Yeteri kadar tuz atıyorum. Bir çay kaşığı köri katıyorum. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik. Biz biraz acılı seviyoruz. O yüzden de bir buçuk tatlı kaşığı kadar pul biber katıyorum. Bir tatlı kaşığı da biber salçası katıyorum. Yarım çay bardağından birazcık fazla da sıvı yağ katıyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz bu arada. Bunları şöyle güzelce bir çırpalım. Ben tavuk olarak böyle bütün but kullanacağım. Ve sosumuzun üzerine katıyoruz bunları. dört adet kullanıyorum ben. Kişi sayısına göre yapıyorum yemeğimizi. Siz daha da bunu artırabilirsiniz. Ve güzelce bütün tavuklarımızı sosa bulayalım. Tavuklarımızın her tarafını sosa buladım ben. Benim vaktim olmadığı için ben dinlendiremeyeceğim. Eğer sizin vaktiniz varsa ağzına bir streç film çekin. En az bir saat kadar buzdolabında bekletin derim. Daha da vaktiniz varsa akşamdan hazırlayın. Ertesi gün ocağa koyun. Çok çok daha lezzetli olacaktır. Sosu tamamen çekecektir. Ama vaktim olmadığı için ben hemen pişirmek zorundayım. O yüzden de şöyle teflon ya da granit bir tencere ya da tava tercih ediyoruz. Ve tavuklarımızı tenceremize yerleştirelim. Kalan sosu da yine tavuklarımızın üzerine gezdirelim. Sosumuzu şöyle yine yayalım tavuklarımızın üzerine. Tavuklarımızı hiç su katmadan pişireceğiz. Kısık ateşte kapağını kapatıp ocağa alacağız. Ben sizler için ocağımı da göstermek istiyorum. Böyle yüksek ateşte değil de en düşük ayara alıyorum. Kısıyorum ateşi. Ve tavuklarımızı ocağa koyuyorum. Ben sizler için süre de tutacağım. Kaç dakikada piştiğini belirteceğim sizlere. Gördüğünüz gibi tavuğumuz kendiliğinden sulandı ve pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi tavuklarımız e, suyunu çekti. Şimdi bir de bu yüzlerini çevirelim. Buraları da kızarsın. Gördüğünüz gibi de lokum gibi olmuş tavuklarımız.
Artık dağılıyor neredeyse. bir iki dakikada o yüzleri kızarsın, altını kapatacağız. Tandır tadında tavuklarımız hazır. Artık altını kapatıyoruz. Tam bir saat on dakikada tavuklarımız pişti. Kısık ateşte gerçekten de lokum gibi çok lezzetli oldular.
Gördüğünüz gibi etlerimiz kemiğinden hemen ayrılıyor. Lokum gibi pişmiş, nar gibi kızarmış ve çok da lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.